14 Mayıs 1948. Filistinler bu tarihi hiçbir zaman unutmadılar. Çünkü 14 Mayıs demek onlar için nekbe, yani felaket günü demek. Zira İsrail'in işgal devletini kurduğu tarih 14 Mayıs 1948. 1948'e kadar Filistin topraklarına gelen Yahudi terör çeteleri Filistinlilere sistematik olarak saldırılar düzenlediler. O aynı zamanda da dışarıdan da dünyanın dört bir tarafından Yahudiler de toplanıp Filistin topraklarına getirildiler. İsrail o terör çetelerinin saldırıları en nihayetinde 14 Mayıs 1948'de İsrail Devleti'nin ilanıyla devam etmiş oldu. Tabii on binlerce, yüz binlerce Filistinli hedef oldu. On binlercesi sürgün edildi. 14 Mayıs 1948'deki bu işgal devletinin kurulması, yani felaket gününde yüz binlerce Filistinli sürgün edildi, on binlercesi hayatını kaybetti. Kalanlar oldu, sağ kalanlar oldu ya da işte toprağından olsa da evinden olsa da canını kurtaranlar oldu. Filistin'den sürgün edilmekten kurtulanlar oldu. Onlar da Filistin'in başka yerlerine mülteci olarak gönderildiler. Şimdi 14 Mayıs 48'de neler olduğunu tam olarak anlayabilmek için bu sıradan bir sürgün hikayesi değil. Sıradan bir soykırım, katliam hikayesi de değil maalesef. Çünkü aynı topraklar içinde yaşayan Filistinliler birbirlerinden koparıldılar ve Filistinliler kendi vatanlarında, kendi topraklarında mülteci ilan edildiler. 14 Mayıs 1948'de Hayfa'da, Yafa'da, Negev'de, Ramle'de, Lod şehrinde, Nasiriye'de, bugün İsrail benim şehirlerim dediği haritasındaki o 48 şehirlerinde, yani Filistin şehirlerinde yaşayan on binlerce Filistinli vardı. Bunların tamamı neredeyse sürgün edildiler. Sürgüne direnenler katledildiler. Ve öte taraftan bu insanlar nereye sürgün edildiler? İlk başta bazıları Kudüs'e, sonrasında Batı Şeria'ya ve Gazze'ye gitmek zorunda bırakıldı bu insanlar. Evlerini bıraktılar. Nekbe'nin bir sembolü vardır. O da anahtar. Filistinliler Hayfa'daki evlerini terk etmek zorunda kaldıklarında evlerinin anahtarını yanlarına alıp sürgüne böyle gittiler. Evlerini geride bıraktılar ama kapıyı kilitleyip anahtarlarını yanlarında götürdüler. Ve anahtar Nekbe'nin, felaketin simgesi oldu. Aynı zamanda geri dönüşünde umut oldu. Çünkü Filistinliler bir gün biz evimize, topraklarımıza, vatanımıza geri döneceğiz ve bu anahtarlarla evlerimizin kapısını yeniden açacağız umuduyla, anahtarlarıyla sürgüne gittiler ve 1948'den beri işte o umutla yaşam mücadelesi veriyorlar, işgale karşı direniyorlar. Çünkü her mültecinin hakkıdır, geri dönüş hakkı.
Uluslararası hukuk verir bunu, Birleşmiş Milletler verir. Filistinliler de sürgün edildiler, mülteci ilan edildiler ve evlerine dönüş hakkı onların da vardır. Ve anahtarlarıyla Filistinliler o günü beklemeye devam ediyorlar. Beklerken elleri de boş durmuyor. İsrail işgaliyle mücadele ediyor Filistinliler. Şimdi o Filistinli mülteciler Gazze'de, Batı Şeria'da, Kudüs'te mülteci oldular dedik 1948'de. Kendi topraklarında, doğdukları kendi ülkelerinde mülteci ilan edildi bu Filistinliler. Bir o kadar Filistinli de Suriye'ye, Lübnan'a, Ürdün'e mülteci olarak gönderildi maalesef. Bugün Suriye'de 10 yıldır devam eden iç savaş sürecinde mülteci olan Filistinliler var Suriye'de. Ürdün'de çok ciddi bir nüfusun büyük bir kısmı Filistinli mültecilerden oluşuyor. Lübnan'da hakeza öyle. Beyrut başta olmak üzere T. Baalbek'e kadar gidin. Lübnan'ın birçok şehrinde Filistinli mülteci kamplarına rastlarsınız. Bu mülteci kampları dediğimiz böyle hani o biz Suriye'den gelenlere Türkiye sınırda konteyner kentler, çadır kentler kuruyor. Değil, alakası yok. Öyle düzen, intizamın olmadığı, tam bir gecekondu mahallesi olan, aslında baktığınız zaman hani sağlıklı bir yaşamın olamayacağı şekilde bir ortamın bulunduğu mekanlar. Batı Şeria'da da böyle, Gazze'de de böyle, Lübnan'da da böyle. Ve bunlar Birleşmiş Milletler sorumluluğunda ama Birleşmiş Milletler maalesef sorumluluklarını her zaman olduğu gibi yine Filistinlere karşı yerine getirmiyor ve 48'den sonra sürgün edilen o Filistinliler Birleşmiş Milletler'in o kamplarında neredeyse sağlıksız ortamlarda, işte okul varsa okulun öğretmenlerinin olmadığı, hastane binası varsa herhangi bir sağlık çalışanının ya da sağlık hizmetinin bulunmadığı ortamlarda, çöplerin toplanmadığı ortamda, hiçbir sosyal hizmetin verilmediği ortamlarda maalesef o Filistinliler yaşam mücadelesi vermek durumunda kalıyorlar. Bugün 7-8 milyon civarında Suriye'de, Ürdün'de, Lübnan'da 48 yılında sürgün edilen Filistinli mültecilerin kendileri, çocukları ve torunlarını görüyoruz. Nüfusları yaklaşık 7 ila 8 milyon civarında. Onunla birlikte Gazze'de 2 milyondan fazla Filistinli var ve bu 2 milyon Filistinlinin 1 milyon 200 binden fazlası mülteci. Maalesef 1948'deki işgalin, büyük felaketin, Nekbe'nin acı faturalarından bir tanesi de Filistinlilerin bu sürgün hikayesi ve kendi topraklarında inşa edilen İsrail'in o işgal devletinin çıkardığı acı faturalardan sadece bir tanesi de belki de bu Filistinlilerin içinde yaşadığı mülteci hikayeleri. Onunla birlikte zaten işgalin Filistinlilere olumsuz olarak dönen Onlarca yanı var. Saldırılar, ev gaspları, toprak gaspları, cinayetler, katliamlar, soykırımlar, tehcirler vesaire.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.